Herkese merhabalar. Türkiye 1 Ekim 2025'te vergi denetiminde yeni bir döneme geçiyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı Vergi Denetim Kurulu tarafından geliştirilen KURGAn, yani Kuruluş Gözetimli Analiz Sistemi, sahte belgeyle mücadelede dijital çağın en kapsamlı denetim ağı olarak devreye alınmış durumda. Sistem, OECD'nin vergi suçlarıyla mücadele küresel ilkesi temel alınarak oluşturulmuş. Yeni mevzuat uluslararası standartlara uyum sağlayacak ve denetimleri risk analizine dayalı hale getirecektir. Yani buradaki temel kritik nokta risk analizinin yapılmış olması. KURGAn yalnızca riskli işlemleri tespit etmeyi amaçlamakta. Belgelerini doğru ve zamanında düzenleyen mükellefler için herhangi bir olumsuzluk söz konusu olmayacaktır. Buradaki temel amaç dürüst mükellefi korumak, sahte belge düzenini ise caydırmaktır. Dijital analiz ve rapor otomasyon sistemi insan hatasını azaltarak belgeleri anında taramakta. Dolayısıyla bu sayede hem denetim süreçleri hızlanmakta hem de şeffaflık artışı söz konusu olacaktır. Sistem sahte belge akışlarını çözümleyerek zincir halindeki ticari ilişkilerde gerçek olmayan işlemleri erken evrede tespit edebilme potansiyeline sahip. Bu mekanizma kara para aklama ve yolsuzluk bağlantılarını görünür kılarak finansal şeffaflığı güçlendirecektir. Böyle tahmin etmekteyiz. Kara parayla mücadelede sistem para akışlarını ve ticari kayıtları analiz ederek anormal hareketleri belirleyebiliyor. KURGAn şüpheli işlemleri raporlayarak mali suç ağlarını küçültüyor ve kayıt dışı fonların izini sürmeyi kolaylaştırıcı bir özelliğe sahip. Yolsuzlukla mücadelede ise karar süreçlerini veri temelli hale getirmekte. Dolayısıyla bu keyfi uygulamaları sınırlıyor. Denetimde nesnelliği ve hesap verilebilirliği artıracaktır. Bu sistemin tabii merkezinde mali müşavirler bu süreçte kilit rol oynayacaktır. Risk sinyalleri mali müşavirler tarafından erken fark edilip mükellefleri bilgilendirmek hem riskleri hem de diğer unsurları azaltacaktır. Dolayısıyla ancak sistemin güvenilirliği, veri gizliliği, şeffaf kriterler ve doğru insan denetimiyle güçlendirilmeli. Kurgan'ın tabii ki adalet üretmesi hukukun ancak rehberliğinde mümkün olacaktır. Sonuç olarak KURGAn sahte belgeyi caydıran, kara para akışlarını sınırlayan, yolsuzluk maliyetini yükselten bir dijital eşik olarak düşünmemiz gerekiyor. Doğru uygulandığında bu sistem dürüst mükellefleri tabii ki ne yapacaktır? Güvence altına alacaktır. Bu yeni dönemde hız, şeffaflık ve güven söz konusu olacaktır. Dolayısıyla KURGAn sadece bir analiz sistemi değil, adalet ve hesap verilebilirlik kültürünün dijital omurgasını oluşturması açısından son derece önem arz etmekte. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.